Başlangıca deme son. Sürat işim ara bul senkronu, hamburgere çakma bir makaron. Neyine la bu kısas, kulağımı da sikim iş tasa, suratına nunchaku yakışır. Koçtazı variyete, neşeme neşe katış, atak olur ara kodun olmalı cerahat. Meşakkat zanaatı, boktan içerik, içre kaybın olur hiç deme piç herif kendine. Koyu bir ton bul rengine, menfaat radarı her tarafa girer. Tezgah o rafine ayıkla terapiden, her pati vereni de besledi yeniden. Kabilen ateşi bulsun bu fire, amına kodumun rapini marine edip eritin. Çıkarın hard kılıç elime getirin, netice harekir değil mahalline fitil. İri pıhtı çektim akıyor nehirin, başı sinir küpü verin o sigarayı zehiri. Yırtıklarına asıldım şehrin, varoşta can bul pirzola gibiyim. Gorgonzola gibi rapin rakıyla gidiyor bu tarz piçleri alnımın akıyla sikiyor. Çek bir rap flow geril yakın blow japas klon araya bol kese idiot. Tasamız Lagaluga Diego Maradona, tartım açık atıla karcanın araya düşer. Sikime taksam sıcaktan pişer işer üstüme flow işi mıstaka semiren. Kendini bir bok sandı bizim jenerasyon, o yüzden sevgilim olmadı pek yapmam acitasyon. Astralde buldum birkaç yıl evvel kendimi, öldüğümde lamba kapanacaktı zaten böyledir bu füzyon.